Herkese selam sevgili arkadaşlar. Yepyeni videoyla karşınızdayım. Bugün sizlerle birlikte Project Zero oynayacağız. Yanımda Yiğit var, hoş geldin.
Açalım.
Arkadaşlar bu sunucu DayZ'e en çok benzeyen, paket olsun işte olsun, en çok benzeyen sunuculardan biri. Bunu biz yıllar yıllar önce keşfetmiştik. Hala aynı şekilde duruyor abi. Geldin mi?
6 yıldır kapanmadı.
Aynen. Şimdi ben Hummer'ımız bu arkadaşlar. Bu araba çok değerli bu arada oyunda.
Üste çıkayım mı?
Sen bilirsin, zombi var arkada.
Üste çıkayım dur.
Şimdi tank yerine mi gidelim? Ne diyorsun? Havalimanına gidelim mi? Tanka bakacak mısın?
Git istiyorsan.
Arkadaşlar tankı alsanız ateş edemiyorsunuz. Tank için bile mermi yapmanız gerekiyor. O derece bir şey yani. Şöyle gidelim. Orada her yerde zombiler var. Yani bizim bir ara çok büyük base'imiz vardı. Onu da artık Yiğit ne yaptıysa.
Mesela Y'ye basınca craft table falan çıkıyor yani oradan istediğin item yapabiliyorsun.
Buradan arkadaşlar lootunuzu görebiliyorsunuz. İşte bandajınız vesaire, bunların hepsini teker teker toplamanız lazım.
Y'ye basınca istiyorsan göster onları.
Buradan da çivi mivi topluyorduk galiba biz, değil mi?
Buralarda fazla çıkmıyor ya.
Yani ama o zaman ilk zamanlar bilmiyorduk ya, hep bu taraflara bakıyorduk.
En çok o çiftlik bölgesine çok çıkıyor. Bak tank burada duruyor.
Aha. Tank orada.
Bakayım belki mermisi vardır. Bir bak bakalım bir.
Abi bir bak.
Bazen mermiler oluyor içinde.
Buradan da askeri kıyafetler var arkadaşlar, işte sniper'cı kıyafet falan.
Yok.
Yok mu?
Tam böyle askeri iş.
Bu arada tank tek kişilik, biraz o saçma olmuş. Niye tek kişilik ben bilmiyorum.
Şimdi nereye gideyim? Kıyafet lazım bize, askeri kıyafet. O yüzden nereye gideyim?
Bot mekanları var. Genelde oradan çıkıyor.
Mesela en çok çıkan yeri söyle, oraya gideyim ben.
En çok bu şeyde çıkıyor ya.
Nerede?
Neyse diyorum. Bir tane ada var ya.
Tamam.
İstiyorsan lootlayalım orayı, gel.
Bakalım. Bir lootlayalım edelim. Bakalım. Zaten sunucuda iki kişiyiz. Şu anlık o bizim için avantaj arkadaşlar. Yoksa bak burası arkadaşlar. Şu an şu evin orada hep ben hatırladığım şey oluyor. Bot oluyor. Var mı, sen görüyor musun?
Yok yok, git, vuramaz ya. Aşağıdan git. Kumdan. Yok kimse.
Gördüm. Yok.
Burada yok ama içerisi doldur. Bak içeri dolu, bak görüyor musun? Vurayım mı?
Vur vur, temizle temizle. Dur bakayım. Nerede? Gördüm. Sal onu bana. Onu bana sal.
Aa, ölüyordum lan.
Fark ettim. Vurdun değil mi adamları? Alo.
Yok, hepsini vurmadım.
Aha burada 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 gördüm.
O arkada da şurada var bak.
Ha, buradan işlemiyor mu? Nerede?
Şunun arkasında var bak, şunun arkasında.
Ha. Şurayı bir kontrol edelim. Bazen içeride öyle oluyor.
Ha, drop düştü.
Tamam, çanta buldum. Drop mu düştü? Vur onu.
Şunu vurayım mı?
Ya sen vur ya. Tamam güzel.
Tamam vurdum. Bir tane daha var.
Dikkatli çık.
Bir tane daha var burada bir yerde. Peki, aa şurada.
Tamam mı?
Ko zombi var. Zehirli ha, dikkat et. Yanına yaklaşma.
Aa, ben bunu ilk defa gördüm bu arada ha. Dikkat et, var mı?
Tamam. Öldüler herhalde. Bir tane.
Hayır.
Ah!
Manyak.
Şu şeyin arkasına var.
Saçma. Evet. Burada var mı? Yok. Tamam. Burada yemeklik kal.
Zıplayalım. Scope buldum.
Ağaca.
4x taktım.
Bana da şarjör geldi. Bak burada şöyle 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 yapacağız. Bekle. Gösterme.
Ah! Bana sıkıyor, bana sıkıyor, bana sıkıyor. Öldüm, öldüm, öldüm. Bir canım var.
Bandaj yap. Bandaj yap.
Can basayım kendime bir dakika. Dur ben vurma taktiğini biliyorum.
Ben içeri geçtim, vuracağım onu. Sal bana. Bana salacağım onu.
Vur.
Tamam, vurdum onu. Başka var mı?
Tamam. Başka yok.
Buradan kıyafet çıkmadı. Buradan kıyafet çıkmadı. Tamam. Burayı lootladıysak gidelim.
Gidelim.
Arkadaşlar böyle ufak ufak karargahlar var ama buradaki botlar direkt öldürme ihtimali yüksek olduğu için biz Araca atla gidelim hızlıca öbür askeriye. Orada bak kıyafet vardır. Oradan da bir kıyafet çekelim. Biz hatırlıyor musun? Sen de bir tane binanın üstünde karargah yapıyorduk. Askeri karargah.
Evet.
Helikopterle çıkılıyordu sadece. Ora bak çok iyiydi ama helikopter sıkıntısı oluyordu işte arkadaşlar.
Önceden bug'dan aşağı düşüyorduk ya, hatırlıyor musun? İki tane drop düştü bu arada.
Ha.
İki tane drop düştü.
İki tane drop düştü.
He.
Bakalım. Hoppa.
Oo, oy.
Hoppa hoppa. Güzel.
Araba burada. Da botlar da var.
Ona göre içeri dikkat et. Var mı içeride adam?
Şimdi biri var mı?
Ben gene geldim geleyim.
Yok. İçi boş bunun. Aa, içi dolu. Arabanın içi dolu.
Ne var?
Baksana. Bir sürü eşya var. <coughs>
Of. Abi sen şaka mısın? Arkadaşlar bunlar o kadar değerli bir şey ki şu an. M4 M4 var lan.
AK var. Dur AK alayım. AK önemli.
AK'yi ben görmedim lan.
AK 74 M var. Kullanacaksan vereyim.
Ver ver AK'yi istiyor. Severiz ya.
Ama mermisi yok bende ya.
Tamam ayarlarım ben ona mermi.
Az var.
Bende gözükmüyor ya.
Mağaranın girişinde olmuyor artık diye.
Çadır var. Önümde adam var lan.
Bekle geliyorum.
Çabuk.
Nerede?
Burada burada burada.
Neredesin?
Şeydeyim bu. O sağlık çadırının oradaki çadırın oradayım. Heh güzel.
Vurdum.
Tamam. Güzel gidiyorsun.
Bunların zaten benzini zar zor bitiyor.
Güzel.
Hem yavaş araba ya.
Aha.
Ama polis arabasının hemen bitiyor.
Çok hızlı. Ama o. Geçen zombi geldi.
Neyse.
Neyse yarı depo var ya.
Yeter ya o.
Aha.
Aa bak burada.
Sal bana, ben göstereyim hemen onu. Evet. Oo, iki tane çivi var. AK-47 var. Onu ben alayım bir. Dinamit minamit var. Gerisini sana saldım. Al sen onu.
2000'ler alalım.
Bayağı bir.
Lazım olmaz ama.
Bayağı.
Bak. Cargo Job diye bir tane helikopter var şu ileride.
Onu da gösterelim istiyorsan. Neyse.
Tam drop'u alıp gösteririz.
Ha şu arka tarafmış. Tamam çok uzak değil. Onu da gösterelim. Duruyorsa.
Zaten oyundaki en büyük helikopter burada bak.
Evet. Evet. Duruyor. Arkadaşlar bu da oyundaki helikopter. Yani oyun.
Biz bununla içine araba koymaya çalışıyorduk.
Evet. Arkadaşlar şeyle oyunda çok helikopter yok.
Olmuyordu ama.
2-3 tane falan var ve bunlar çoğalmıyor yani, anladın mı? Sen alıyorsun, başkası da alamıyor. Evet bak şimdi. Arkadaşlar burada kıyafet olması lazım artık, çıldıracağım.
Genelde şunların içinden çıkıyor. Şu küçük şeyler var ya. Genelde bunların içinden çıkıyor.
Yok burada. Burada da yok.
Orada var mı?
Burada da yok.
Burada da yok.
İçeri bak. İçeride genelde güzel silah oluyor.
Kuleye bakalım.
Burada silahlar oluyor.
Aa, mermi var.
Evet. Bak yelek var mesela.
Zırh var bak güzel.
Anladın mı? Zırh mırh var. Buradan da çıkmadı lan kıyafet. Bakayım benzin var mı? Aa benzin var abi. Bunu alayım da ben. Almayayım ya da bırakayım. Taşıyamıyorum.
Toolbox var. Toolbox alayım, arabayı tamir ederiz.
Aynen. Bende de var o ya. Bu arada arkadaşlar bu toolbox'ın üstündeki renk ne kadar hızlı tamir edebileceğine bağlı. Mesela kırmızıysa eder ama yavaş eder. Yeşilse daha hızlı eder.
Kırmızı en az bir 5 dakika sürer.
Bak bu gemide oluyor kıyafet. Bu gemiye de gidelim. Hazır gelmişken.